Merhaba, bu videoda sizi SolidWorks'ün aktivasyon ve devre dışı bırakma işlemleri ile ilgili bilgilendireceğim. Bilgisayarınızda yazılımsal ya da donanımsal değişiklik yapacaksanız, format atacaksanız veya bilgisayardan programı kaldıracaksanız, öncelikle mutlaka lisansınızın devre dışı bırakma işlemini gerçekleştirmelisiniz. Bunun için yapılması gereken işlem kısa ve gayet basittir. Yardım menüsünden lisansları devre dışı bırak seçeneğine tıklıyoruz. Açılan ürün aktivasyonu penceresinde yapmamız gerekenler şu şekilde. Transfer etmek istediğimiz lisansın seçimini gerçekleştirmek, devre dışı bırakma seçeneğimizi seçmek ve kurumsal bir mail adresi girerek ileri butonuna tıklamak. Bu esnada internet üzerinden SolidWorks'e bağlanarak yapmış olduğumuz işlemi yansıtmaktadır ve sonucunda devre dışı bırakma başarılı yazısını görmemiz gerekmektedir. Transfer işlemini gerçekleştirdiğimiz için son butonuna tıklayarak programı kapatabiliriz. Programın yüklendiği bilgisayarda lisans aktivasyonunu gerçekleştirmek için programın ikonuna tıklıyoruz. Program ilk açıldığında SolidWorks ürünümü şimdi etkinleştirmek istiyorum diyerek devam ediyoruz. Açılan ürün aktivasyonu penceresinde etkinleştirmek istediğimiz lisansımızın seçimini gerçekleştiriyoruz. Etkinleştirme yöntemini seçerek kurumsal mail adresimizi girip ileri butonuna tıklıyoruz. Ardından etkinleştirme, yeniden etkinleştirme başarılı yazısını görmemiz gerekmektedir. Son diyerek programın açılışını görüyoruz. Bu işlemler için internet bağlantısı gerekmektedir. İnternet bağlantısı olmadığında internet erişimi olan başka bir bilgisayar yardımıyla manuel yöntemde kullanılabilir. Lütfen siz de aktivasyon ve devre dışı bırakma konusunda tüm kullanıcılarınızı bilgilendiriniz. Teşekkür ederim.